Ben ısrarla söylüyorum. Başkasına ait bir görüntüyü çekip ondan izinsiz kullandığınız zaman bunun bedelini ödersiniz. Bir başka bomba daha söyleyeyim sana. Biz Şeyma Subaşı'yı konuk ettiğimizden bir müddet sonra işte ne kadar nafaka alacak şu bu gibi gündem oldu ya.
Hı hı.
Bankada çalışan bir hanımefendi, Fulya adlı hanımefendi, <clears throat> onun ilgi alanına girmemesine rağmen merak ettiği için giriyor ve görüntü alıyor şeyden, Şeyma Subaşı'nın hesap hareketlerinden.
Aa, hiç haberim yok. Bu haber oldu mu abi? Bu sana özel bir bilgim mi?
Yok, yeni haber oldu. Daha doğrusu dava konusu oldu.
Hı. Dava konusu oldu.
Bankadan istifa etmek zorunda kaldı. Özel bilgileri yaymaktan hakkında dava açıldı. 9 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanıyor. Şimdi merak, ben söylüyorum ya, kamu yararı sizi bir habere götürür, kamu merakı sizin başınızı belaya sokar. Yani şimdi bir bankada çalışıyorsun, orada belli bir pozisyonun var.
Hı hı.
Seni ilgilendiren bir alanda değil o kişinin hesap hareketlerine girebilmen için. Şimdi magazinde çok konuşuluyordu. Merak ettim, girdim diyor. Tamam, merak ettin, girdin ama görüntüsünü de aldın.
Hı.
Görüntüsünü de aldın. İşte 125 bin lira nafaka parası, işte bilmem kaç lira telefon parası, bilmem ne diye bunları paylaştın. Şimdi 3 yıldan 9 yıla kadar yargılanıyor ve bankadan da istifa etmek zorunda kaldı. Yazık günah yani bu merak ettiğin şeyde ne geçecek eline? Dedektiflik niye yapıyorsun?